Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Forest oyunumuzdaki kanalımızın 3. videosunu çekeceğim. Bu videomuzun konusu arkadaşlar, sizlerin isteği üzerine katanayı nasıl alabiliriz? Katana mağarasını göstereceğim. Bildiğiniz üzere bizim evimiz burada. Burayı bulmak istiyorsanız eğer, çünkü bu evimize göre rota belirleyip gideceğim katana mağarasına. Önceki videolardan, bu ev ilk videomuzdan bu evi işte nerede olduğuna bulabilirsiniz. Evimizden arkadaşlar dümdüz ilerliyorum. Az ileride bir mağara var arkadaşlar. O mağara bizim katana mağaramız. Şu an gözüktü bakın. Evimize çok yakın. Bu mağara. Evet. Evimiz şuradaydı. Gözüküyor zaten simgelerden. Biz buraya geldik arkadaşlar. Buradan aşağı ineceğiz. Hemen hızlı bir şekilde inelim. Çakmak da yakalım da. Burası biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Biraz derin bir mağara. Bu mağarada arkadaşlar boss var ama ben size 10 numara bir yoldan götüreceğim. Hiç boss'la karşılaşmadan katanayı alabileceksiniz. Buradan indik. Buraya gelin arkadaşlar. Bunları lootlayın tabii ki. Buradaki ipten çıkacağız bu sefer. Buradaki ipten çıkıyorum. Şimdi soldan ve sağdan olmak üzere iki tane yol çıktı arkadaşlar karşıma. Bu sağ tarafta boss var. Şu an dümdüz bakıyorum. Sağ tarafta boss var. Biz soldan gideceğiz. Bakın sesi de geldi. Soldan buradan geçeceğiz. Buradan da sağa döneceğiz. Bu yoldan gelirseniz arkadaşlar hiçbir şekilde yerliyle veya boss'la karşılaşmayacaksınız. Bu en temiz yol arkadaşlar. Bu yoldan dümdüz ilerleyin. Eğilelim burada. Geldik arkadaşlar. Böyle bir yere geliyorsunuz. Burada ölmüş birkaç kişi var. Bakın arkadaşlar, bu yatan adamın omzunda katana var. Gördüğünüz üzere omzunda katana var. Bak, alamıyorum hatta bende olduğu için. Bu katanayı alacaksınız arkadaşlar. Burada bir sürü şey de mevcut arkadaşlar. Saat, anakart falan filan. Bir sürü loot var. Bu paraları da toplayabilirsiniz. Saati, anakartı toplayın arkadaşlar. İşte bomba falan yaparsınız. Lazım olur. Zaten bunların nasıl yapılacağını önceki videolarda craft rehberi videosunda anlatmıştım. Şimdi geldiğimiz yerden tekrar çıkacağım. Gördüğünüz gibi tertemiz, hiçbir boss'la veya yerliyle karşılaşmadan katanamızı almış oluyoruz. Yani katana da oyundaki en önemli silah bence. Yani hem hızlı vuruyor, enerji tüketmiyor, hasar da güzel.
Bakın bir sürü ses var ama siz onları aldırmayın arkadaşlar. Buradan geleceğiz. Buraya çıkacağız. Aşağı atlayacağız arkadaşlar. Buradaki ipimize hemen yukarı doğru çıkıyoruz tekrardan. Yani çok kısa bir 3-5 dakikada katanamızı hiçbir riske girmeden tertemiz bir şekilde alabiliyoruz. Bu da oyunun başındaysanız eğer çok etkili oluyor ki gelişmeniz açısından. Daha sonra güçlenip isterseniz o sağ taraftaki yoldan boss'la kapışabilirsiniz. Boss da çünkü güzel zırh veriyor arkadaşlar. Korkutucu zırh veriyor ve o korkutucu zırhtan 4-5 tane giydikten sonra yerliler bizden korkmaya başlıyor. Bizi görünce saldırmıyorlar. Kaçıyorlar tam tersine. Yani onları da toplayabilirsiniz. Sizin isteklerinizin doğrultusunda bir sonraki videolarda arkadaşlar işte elektrikli testere, dalış tüpleri falan bu mağaralara da gidebiliriz. Bu videomuz bu kadar kısa olacak arkadaşlar. Sadece katanayı alıp gösterecektim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yine yorumlarınızı videonun altında belirtin ve kanala abone olmayı, like atmayı da unutmayınız. İyi oyunlar.